Herkes bizim yerimizde olmak istiyor. Ay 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 koy bas çek.
E, su temizliğiyle de ünlü bir göl.
Ama biz şu anda kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımızı yıkamaya gidiyoruz. Bart, Hola.
Bartolomeo. Evet. Dağlara taşlara yazdım adını. Hakan Altun hepinizi seviyor. Sağ olun. Şşt, şşt, ne oluyor? Götün başın oynuyor.
Thank you very much. Thank you.
Çok yorulduk.
Değil mi?
Gerçekten muazzamdı. Harika geçti.
Çok yoruldum.
Bittik.
Eğer bugün bittim gözün aydın ise bundan sonraki günler nasıl olacak?
Bayağı yürüdük ama ya. Bayağı güzel yürüdük yani.
Daha birinci günden böyle oldu.
Çok keyifliydi ama.
Evet.
Muazzam.
Ve İsviçre yolculuğumuz başlıyor arkadaşlar.
Bilmediğimiz bir numara Gültekin abi arıyor.
Tadını çıkarmak istiyorsanız kesinlikle ayakkabılarınızı çıkarın. Niye hala tek yaşıyorsun sen? Ha?
Çünkü niye hala tek yaşıyorum?
Evet, niye?
kırk yılda bir gelecek şans bize geldi. Teşekkürler.
Herhalde beni baştan avutmuş. Gelse, beni sevse. Biri bana şurayı anlat dese o güzelliğini gerçekten anlatamam. Gelip görmeleri gerekiyor.
Sen Trakyalı değilsin.
Değilim. Ben baba tarafım Karadeniz kökenli. Usta, sen merak etme. Sabah sana çiçek gibi karavanı teslim ediyorum.
Dışarıdaki sıcaklık en fazla sıfır derece.
Gültekin'in böyle burada Halamanya'da. Beni bir geziye çıktık kız.
Berat Yenilmez ve daha birçok sanatçımızla eğlenceli sohbetlerle yollarda olacağız.
Bilet alıyorsun, buraya geliyorsun.
Her ay bir sanatçımızın konuk olacağı Güle Güle Gültekin'le Karavanda Talk Show programımızı sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Takip edin, takipte kalın.